O halde toprak meleklerin secde ettikleri bir şey nasıl olur? Topraktan yaratıldık, melekler bize secde etti. Nasıl olur? Düşün bakalım bu nedir? Bizi topraktan yarattı, toprağa melekler secde ediyor. Bu çok büyük bir lakırdıdır oğlum. Bunu çok düşünün. E bunun anahtarı var mı? Var. Daha sana bir anahtar. İrmakta kuru toprak bulunmaz oğlum. Bunu anlamak için bir hadis var. İki defa söyleme, iki bilme, iki haykırma. Kendini yok olmuş bil. İki söyleme, iki bilme, iki haykırma der. Hadisi peygamberiydi. Arapçada iki çoğul değildir. Üçten sonra çoğul. Tesniye derler Araplar. Aynanın karşısına geçti. Bir sen varsın, bir ben varım. Hani tilki getirdi aslanı da seninden büyük bir aslan var demiş kuyuda. Açmış kuyunun nasıl aslana kendini gördüğü zaman vay benim gibi aslan mı olur diyor. Haydi herifin üzerine gitti. Onun için ikiliyi bırak, ikiliyi bırak. Akissin diyorum sana. Biraz anla. Anne var, annemiz vardır annem. Ananın merhameti Allah'tandır o. Ananın merhameti Allah'tandır. Anaya hizmet farzdır. Anaya hürmet Allah'a hürmettir. Cenab-ı Peygamber, bütün peygamberler çobanlık yapmıştır. Çobanlık nedir? Çobanlık insanları Allah'ın sınamasıdır. Sınamak için çobanlık yaptırır bunları. Çobanlık yapmayan peygamber olamaz. Bütün peygamberler çobanlık yapmıştır. Resulullah Efendimiz'e sormuşlar, sen de çobanlık yaptın mı? Hadistir. Ben de çobanlık yaptım buyurmuştur. Bir imtihandır çobanlık. Ne? Çobanlık. Ama şimdiki bizim kaval çalan çobanlar değil. Peygamber de yaptı, ben de çobanım. Öküz sen nesin? Yani çobanlık yapıyor da sünnet-i Resulullah yok efendim. O çobanlar çoktan geçti gittiler. Onun için aziz cemaat, şu beden yok mu? Şu ceset ceset kiloyla altmış, yetmiş, seksen kilo. Gönlün gölgesinin, gölgesinin, gölgesinin gölgesidir. Bunun içinde bir şey yok.
Adam uyur geceliğin. Ruhu güneş gibi gökyüzünde dolaşır rüyalarda. Beden ise yorgan altındadır. Mesela bir kafire putun bir ikincisi olamaz. Puta tapıyor diyelim. İkinci bir put olamaz. Halbuki putta da ne bir kudret vardır ne bir ruhaniyet vardır putta. Öyle olduğu halde o gizliden gizliye gökleri çekip duran nedir? Bu hal bu aleme başka bir alemden parlamaktadır. Niye onu puta taptırıyor? Niye seni Allah'a taptırıyor? Bir şeye inanmak, bir şeye bağlanmak ihtiyacımız var. Bu nereden geliyor bu fikir? Kimse farkında değil. Bu pusuyu, bu, bu, bu pusudur ha, bir tuzaktır. Bu pusuyu akıl göremez. Can da göremez. Çünkü insanın bedeni canın üzerine çekilmiş bir perdedir. Atasözümüz vardır ona, bize ne gelirse bizden gelir derler değil mi? Başımıza ne gelirse kendimizden gelir diye atasözü vardır. Onu da Cenab-ı Peygamber şu hadiste buyurmuştur. Benden sonra peygamberlik kalmadı. Ancak bazı müjdeler olur diyor. Bunu ya müminler rüyada görür, yahut o müjdeler onlara görünür diyor Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve altındaki hadiste rüyada beni gören gerçekten görmüş olur diyor. Çünkü şeytan benim şeklime giremez buyuruyor Cenab-ı Peygamber. Bu hakikat ve basiret nuru ile şeriata uyarak buna uyanlara şeytan temessül edemez demektir. Bana şeytan temessül edemez. Benim kılığıma rüyada şeytan Cenab-ı Peygamber giremez demek, şeriatıma Allah'a inanan ve secdeye kapan müminlerin şeklini temessül edemez şeytan demektir. Çünkü Cenab-ı Peygamber ümmeti için konuşmuştur. Kendisini teklik olarak katiyen gurur sıfatını kullanmaz Cenab-ı Peygamber. Bütün peygamberler, evliyalar, melekler, kah, dikkat buyurun bunu hatırınızda tutun. Bütün melekler, peygamberler, evliyalar, Kabe, güneş, ay, beyaz bulut ve Kur'an şeytanın temsil edemeyeceği kutsi varlıklardır. Bunların şekline şeytan rüyada giremez. Ne beyaz buluta, ne Kabe'ye, ne güneşe, ne aya, ne Kur'an'a, ne meleklere, ne de Evliyaullah'a bunları temsil edemez şeytan.
Çünkü şeytan kahır esmasının zuhurudur. Ancak şaşkınlığı temsil eder. Su ateş şeklini alamayacağı gibi ateş de su şekline giremez bilirsiniz. Niçin bu böyledir? Zira Cenab-ı Allah hak ile batının ayrılmasını murad etmiştir. Şeytan içinde hidayet izi bulunan hiçbir ismi temsil edemez. Aha bu. Hak Teala ruh aynasında rububiyet sıfatıyla tecelli eder diyor Cenab-ı Peygamber. Cenab-ı Allah tecelli edeceği zaman diyor, ruh aynasında rububiyet insanların anlayabileceği şekilde tecelli eder diyor. Bu tecelliye tasavvufta tıfl-ı meani, manalar çocuğuma ismi verilir. Onun için Resul-i Ekrem Efendimiz buyurmuştur ki, Rabbimi güzel bir genç suretinde gördüm. Hadis budur. Rabbin aynası cesettir. Allah görenin istidadına göre görmeyi halk eder. Gerçekten zat-ı ilahi değildir bu. Çünkü bu şekilde görünmekten münezzehtir. Resulullah'ın tahammül edeceği hudutta insana anlatabilmek şeklinde tecelli etmiştir. Peygamber Efendimiz de böyledir. Herkesin istidadına göre görünür Peygamber. Tam varis olan, varisi olan Enbiya-i Kiram, Veliullahlar, onlar müstesna, aynen Resulullah'ı görürler. Çünkü Veysel Karani Hazretleri anasından izin aldı, Medine'ye geliyor, Hazreti Fatıma'yı görüyor. Diyor ki, Peygamber nerede diyor. Yok diyor. İki saat sonra gelecek. Ben gelip gelemem diyor, anamdan bir saat izin aldım. Peki diyor, sen diyor Hazreti Fatıma bakıyor. Sen diyor Resulullah'ı gördün mü diyor. Benim babam diyor gördüm diyor. Bakıyor Hazreti Fatıma'nın yüzüne, görmedim diyor sen. Herkes başka türlü görür oğlum. Kimisi ateşin yanına yanaşamaz, uzaktan seyreder. Kimisi çok üşür yanına yanaşır. Kimisi maşayla tutar, kimisi de fırının içine girer oğlum. Bunlar başka işlerdir. Onun için Resulullah rüyasında insanın kendi temizlik derecesine, kendi bilmem ne derecesine göre görünür. Mesela ben, ben şimdi gözlüğümü çıkardım mı kimseyi göremiyorum. İçinizde gözü bozuklar da olursa gidersin gözlükçüye. İlk defa bir numarayı verir. Ha, az görüyorum. İki numarayı veriyor. Bundan hiç görmüyorum. Bundan hiç görmüyorum. Ha bundan biraz görüyorum. Şundan. Ha bundan gördüm der. Ha insanın temizlik derecesine, Resulullah'a itaat ve Allah'a mutilik derecesine göre Resulullah muhtelif şekillerde insana şeydir. Kim ki rüyasında gördü, muhakkak görmüştür. Ama görmüşse kendi istidadına göre tecellisini görmüştür. İnşallah hepimizin rüyasına Resulü sallallahu aleyhi ve sellem girer. Yalnız girdiği zaman da katiyen bunu kimseye söylemeyin. Aynanın buğusunu bozarsın. Kaymağa teşekkül etmiş üzerindeki kasedeki sütten çalamazsın oğlum. Bir yerini bozacaksın muhakkak. Farkına varırlar. Söyleme de gönlünün üzerindeki çekilen kaymağı bozma.